Kocaeli Valisi Yavuz, Kocaeli Üniversitesi'nin 2 Ekim Pazartesi günü öğrenime açılacak olması nedeniyle öğrencilerin barınma konusunda açıklamada bulundu.
Üniversite öğrencilerinin tamamına biz yurt imkanı sağlıyoruz. Yani üniversiteyi kazanıp şehrimizde bir yüksek öğretim programına yerleşen ve bizden yurt talebinde bulunan her bir gencimize mutlak surette barınacak yer sağlıyoruz.
Yaklaşık 2 ay önce çalışmalara başladıklarını ifade eden Vali Yavuz, şehrimizi tercih eden üniversite öğrencilerinin tamamına yurt imkanı sağlıyoruz. Eğitim öğretim başladığında hiçbir evladımız dışarıda kalmayacak ifadelerini kullandı.
Dolayısıyla eğitim öğretim başladığında hiçbir evladımız dışarıda kalmayacak. Bunu açık bir şekilde buradan beyan ediyorum bu şehrin valisi olarak. Bunu biliyorsunuz 1,5-2 ay önceden başladık bu toplantılara. Rektörlerimizle toplantılar yaptık. Çeşitli tedbirleri aldık. Şu an itibariyle GAR, otogar ve diğer alanlarda hem Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz hem Emniyet ve Jandarma birimlerimiz hem diğer kurum ve kuruluşlarımız koordinasyon içerisinde evlatlarımızı en iyi şekilde karşılayacak ve evlatlarımızı en güzel şekilde barındıracak yöntemleri tespit ettik ve uyguluyoruz. Öğrencilerimizi bu şehirde en güzel şekilde ağırlayacak imkan ve kapasiteye sahibiz. Yaklaşık 20 bin civarında da KYK yurdumuz mevcut. Yatak kapasitemiz mevcut. Bu iyi bir kapasite şehir açısından, bunu da rahatlıkla söyleyebilirim.